Evet, şimdi Laodikya şehrine geldik arkadaşlar. Eski yerleşim yeri. Burası adamların yapmış olduğu mükemmel bir tiyatro, amfiteyatro. Görüyorsunuz bakın, daha yeni yeni keşfediliyor. Adamlar gerçekten mükemmel yerler yapmışlar ya. Eski yerleşim yerleri böyle enteresan. Mükemmel. Denizli'de arkadaşlar, tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, şimdi Hierapolis'in içine girdik. Mükemmel bir yayılım alanı var. Oldukça geniş. Şimdi bulunduğum yerde bir amfiteyatro. Size burayı göstereyim arkadaşlar. Bakın geldiğiniz zaman biraz tırmanması zor. Biraz yoruyor insan ama gerçekten değiyor. Bak kocaman bir amfiteyatro. Yani adamlar sanata ne kadar önem vermiş. Buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın şöyle tekrar göstereyim. Tiyatro, amfiteyatro ne kadar güzel. Daha ileride ağaçların olduğu kısımda da benzeri var. Oraya da gideceğiz.